Hem kansere bağlı hem de e, size az önce de söyledim. Şimdi New York'taki hastanelerde obeziteyle ilgili bir çalışma yapılıyor. covid on dokuzun daha şiddetli seyrettiği görülüyor obez hastalarda. Hotamışlıgil Hoca da şey diyor, yani özellikle metabolik inflamasyon e, hastalıkları, metabolizma rahatsızlıkları e, da varsa eğer altta, covid sanki biraz daha seyrini şiddetlendiriyor gibi gözüküyor diyor. E, bununla ilgili bir şeyler söylemek ister misiniz? Çünkü yani e, obezite ve metabolizma hastalıklarıyla kanser arasında da bir bağlantı oldu. Bazı kanser türlerini tetiklediğini biliyoruz.
Hı hı.
E, böyle Türkiye'de bununla ilgili bir çalışma var mı? Sizin gözlemleriniz neler ve bundan nasıl korunabiliriz?
Evet, e, aslında <chuckles> Gökhan'la, sevgili Gökhan Hotamışlıgil'le konuştuk. E, hatta ortak çalışsak falan diye.
Hı hı.
Ama böyle hani ön-, önceden de duyurmak istemiyoruz.
Evet, ne güzel olur.
Hani biz şimdi laboratuvara gireceğiz, <chuckles> on dokuz Mayıs'ta çıkarız falan demek de istemiyoruz da.
<laughs> Bana söyleyin, ben yazarım. <chuckles>
<chuckles> Yani bir şey ortaya çıkınca bunu tartıştık kendisiyle de.
Hı hı. Tamam.
Olabilir tabii, neden olmasın? Ee, ama tabii obezite, ilginç olan şu var. Amerika'dan hep bu obezite şeyleri hep farklı çıktı. Yani pandemik influenza'da hatırlarsın iki bin dokuz iki bin on, e, domuz gribi zamanında A-, Amerikalıların obezite olanlarda daha ağır geçtiğine dair önemli vurguları vardı.
Hı. Hı hı. Hı hı.
Yayınlar çıktı.
Hı hı.
Bizde çıkmadı mesela. Biz de yaptık o zaman İstanbul'da hastalarımızdan.
Hı.
Ama obezite prevalansı yüksek değil bizde. Ya
Evet ya, şimdi bir de Amerika'daki obeziteyi düşününce e, e, yani bizdekinden çok çok fazla ve e, çok çok da şey e, büyük <chuckles> yani hani hem sayısal olarak hem e, hacim olarak büyük.
Tabii, tabii. Çok fazla. Fazla. Evet. Tabii. Şimdi şu, o epidemiyolojik veriler, e, ülkeden ülkeye böyle bir kayma gösteriyor.
Hı hı.
Mesela hipertansiyon için de aynı şey. Efendim hipertansiyon şey çıktı. Peki zaten elli yaşın üstünde yüzde altmış hipertansiyon var.
Hı hı.
Hastaneye yatarak bunun bir kısmı farkında değil popülasyon. Türkiye'de eminim insanlar bunu hem kabul etmeme eğiliminde oluyorlar genelde hipertansiyonu.
Hı hı.
Ee, hekimlerde bile bu vardır. Yani kendisini ölçer, yok ya ben aslında iki akşam az yesem iner bu falan gibi düşünür.
Hı hı.
Mesela bu hepimizde olan bir şey. Ee, reddetme, yani gizli reddetme diyelim.
Hı
Ee, popülasyonda da kişinin hipertansiyonu var. Belki hastaneye yatıyor basit bir Covid'den. Aa, bakılıyor tansiyon da varmış çıkıyor. Yüzde altmış zaten yüksek tansiyon var.
hı.
altmış yaş üstünde diyelim. Daha bile fazla, yüzde altmış yetmiş.
Hı hı.
Erkeklerde özellikle. Ve o nedenle de erkekler daha çok belki kaybediliyor. Erkekler daha çok ölüyor. Bu kesin.
Evet, evet. Ha, bunun hipertansiyona bağlı olabileceğini mi düşünüyorsunuz?
Evet.
Ya da böyle bir şey mi var?
Öyle var tabii.
Ha.
O görüşler var tabii hipertansiyon. Ay, benzer şekilde obezite de var. Bunlar epidemiyolojik veriler.
Hı.
Ee, biz de kendi hastalarımız üzerinden konuşmak en doğrusu olacak.
Hı hı.
Yani kendi hastalarımız üzerinden ele almalıyız bunları.